O gül yalnız benim olacaktı. Yazık oldu. Gelsin koca. Bu sefer gerçekten sökeyim ciğerini. Hadi çağır. Gördüğün gibi her şeyi biliyorum. Kocanın işine gittiğini, bugün senin yalnız olduğunda her şeyi biliyorum. Sürekli etrafında olacağım, bunu biliyorsun değil mi? Etrafınızda. Hiçbir zaman rahat yüzü göstermeyeceğim ikinize de. Kocana benden selam söyle. Yine görüşeceğiz.
Açık mısınız evladım?
Tabii tabii, buyurun teyzeciğim, buyurun.
Yeni açıldınız galiba. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Dur dur. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye kilitledin?
Çok gelen giden oldu. Akşam servisi de var zannetmesinler diye.
Emin misin?
O ne demek?
Bir şey olmuş, korkmuşsun sen.
Ay yok, çok yorgunum sadece.
Sessiz telefon falan mı geldi yine? Bak doğruyu söyle.
Kerim lütfen, zaten ölmüşüm yorgunluktan.
Tamam tamam.
Ne yaptın?
Ne yapayım, montajı yaptık. Sonra da Kurtköy'e gittik fabrikanın kapı ölçülerini almaya. Sözde ustaya göre erken bitecekti ama fabrika o kadar büyük ki altı tane ayrı ayrı girişi var.
Ne, ne güzel işte, yine büyük iş almışsınız.
İyi güzel işte, seni burada tek başına bırakınca huzursuzlandım.
Ya pek yalnız kaldım sayılmaz. On kere aradın neredeyse.
Evet ya. Kusura bakma.
Meryem ablayla konuştun mu?
Hı hı. Aksilik işte. Onların işi de yarına kalmış.
Anlattım kadınla olanları. Abimle konuştum ama sesi iyi. Murat da iyi. O otelde kalıyoruz diye seviniyor çocuk işte. Aç mısın?
Bu hem de nasıl? Dur dur ben hazırlarım ya, bırak.
Şimdi fırını yakacağım. Et ısınsın biraz.
İyi tamam, o zaman ben de şu ellerimi yıkayayım. Ne oldu?
Yok bir şey.
Eğer Mukaddes Hanım çocuğun velayetini üstüne almak isterse alır Rahmi. Yani bak buna hazırla kendini, tamam?
Murat benim çocuğum. Vermem onu kimseye.
E, tamam da şimdi Murat küçük. Mahkemeye gidilecek olursa hakim anne çocuğu diye anneye verir.
O kadın bizi başka bir adam için terk etti.
E, öyle ama...
Deme. Murat'ın babası deme.
Sizin durumunuz biraz karışık Rahmi.
Ah aptal kafam. Ah salak kafam. Ah. Nereden takıldım peşine? Keşke gitmeseydim. Keşke duymasaydım söylediklerini. Sonra yüzüne vurmasaydım keşke.
E ama yapma.
Evden kovmasaydım keşke. Ama tutamadım kendimi. Ne yapayım? Tutamadım.
E olan olmuş artık, üzme kendini.
Fatmagül'ü de zor durumda bıraktım. Çocuğumu da alacaklar benden.
Ya dur bakalım, daha kadın yok ortada. Şimdi çocuğun şu anda senin yanında mı? Yanında. E tamam, gerisini düşünme şimdilik.
Şimdilik ama değil mi? Şimdilik. Sonra alacaklar çocuğumu.
Tamam, ben araştırıyorum. Şimdi sizinkine benzer emsal bir dava bulursak ben ona göre hareket edeceğim.
Var mıdır?
Ya bilmiyorum, araştırıyorum.
Uyudu mu?
<laughs> Uyudu uyudu. Yastığa beş kala vere havada uyuyakaldı.
Yoruldu tabii bütün gün. Ha, banyo yaptıracaktım.
Onu da yaptırdı.
Ha, sağ ol.
Yemeğini yedi. Banyosunu yaptı. E, sütünü içerken de çizgi film seyrediyordu. Hadi oğlum yat dedim, hiç ikiletmedi.
Canım benim ya, canım benim.
E hadi biz de bir şeyler yiyelim ha.
Ha yok, ben akşamüstü bir şeyler atıştırdım. Acıkmadım daha. Murat'ın yanına çıkayım da şimdi uyanırsa arar o beni.
Tamam canım.
İyi geceler.
İyi geceler Rahmi'ciğim.
İyi geceler. Murat'la ilgili mi konuştunuz?
Hı. Ama işte pek umutlu bir şey söyleyemedim maalesef.
Bu kadın bir de çocuk işini ortaya çıkarmasa çok iyi olacak. O da anne tabii. Çocuğum diyecek gelecek yani eli kulağında.
Öyle.
Ya biz de çıkıp dolaşsak mı?
Tamam dolaşalım o zaman, yemeği de dışarıda yiyelim isterseniz.
<laughs> İyi olur. Şöyle değişik bir yere gidelim mi?
Tamam.
E tamam o zaman ben çantamı alıp geleyim.
Tamam, ben bekliyorum sizi.
Tamam hemen gelirim.
Efendim abi?
Ha Ömer, müsait misin?
Müsaitim abi, buyur.
Evde misin?
Yok abi, daha yeni giriyorum.
Ay bak ne diyeceğim ya. Yani ben hiç kalmayacağız diye hazırlıksız gelmişim. Şimdi yemeğe de çıkacağız. Nasıl yapsak acaba? Ya ben şimdi sana gideceğimiz restoranın hesap numarasını alıp versem de sen oraya biraz para havale etsen.
Gerek yok abi, ben şimdi sana hemen yollarım.
E nereye yollayacaksın oğlum? Benim kredi kartım falan yok ki. Banka hesaplarımı da kapattım.
Sen bir paramatik bul, bir de T C kimlik numaranı söyle yeter.
Hadi ya.
Evet, beş dakika sonra çekersin hemen.
E iyi tamam, dur söylüyorum o zaman.
Hı, evet. Tamam.
Ha, tamam Ömerciğim, sağ olasın. Hadi hoşça kal, görüşürüz.
Yeni bir haber mi var?
Aa, yok yok, günlük rapor veriyoruz birbirimize.
Hah, hazırım ben.
E tamam gidelim o zaman. Ee,
Ama e, taksiye binmeyelim, yürüyelim biraz ha?
Tamam tamam yürüyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.